Bilecik'in İnhisar ilçesinde yalnız yaşayan yaşlı çifti gizli numaradan arayarak kendilerini jandarma olarak tanıtan altı şüpheliden üçü tutuklandı. İl Jandarma Komutanlığı'na bağlı ekipler Söğüt Cumhuriyet Başsavcılığı koordinesinde yalnız yaşayan yaşlı çiftin on altı bin lira nakit para, dokuz adet çeyrek altın ve altı adet bileziğinin telefon dolandırıcılığı yönetimiyle çalındığı ihbarı üzerine çalışma başlattı. Gizli numaradan aradıkları mağdur çifte kendilerini jandarma olarak tanıtan şüpheliler ardından ilçe merkezinde bir kadının bıçaklandığını, ziynet ve para eşyalarının da yaşlı çiftte olduğunu ifade ederek teslim etmeleri gerektiğini, yoksa suçlu olacaklarını söyledi. Bunun üzerine yaşlı çifti mağdur eden şüphelilerin yakalanması için ekiplerce çok kapsamlı araştırma ve takip yapıldı. İstanbul'un Pendik ilçesinde düzenlenen operasyonda altı şüpheli yakalanarak adliyeye sevk edildi. altı şüpheliden üçü çıkarıldıkları hakimlikçe tutuklandı. Diğer şüpheliler ise adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı.